Merhaba, kitabım Yaşar Kemal ile ilgili konuşmak çok kolay değil. Ama ben neden ya onu yazdığımı sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Yaşar Kemal'i yüz yüze tanımıyordum ama o kadar büyük bir hayranlığım vardı ki yani bir gün mutlaka tanışmam gerektiğine inanıyordum. Ve böyle bir fırsat çıktı. Barış Vakfı'nın verdiği bir ödül töreninde tanıştık ve ben ona acaba nasıl davransam da Adanalı olduğumu söylesem <laughs> diye kıvranırken bir anda söyleyiverdim. Onu söylediğim andan itibaren de o kadar güzeldi ki o ilişkimiz, o sıcaklığımız. Birden ben onun yanında şey gibi hissettim. Yıllardır tanışıyormuşuz gibi. Bizim kız demeye başlayınca çok hoşuma gitti. Demek sen de yazıyorsun, öyle mi bizim kız? Demek sen de şöylesin. Aa, doktorsun değil mi bizim kız? Bravo sana bizim kız. Derken beni çok yüreklendirdi. Böyle e, o gün güzel bir gündü benim için. Sonra yeniden görüşmek ve buluşmak üzere anlaştık ama maalesef onu e, aynı yıl içinde kaybettik. Ben bir yoğun bakım uzmanı olarak onun yoğun bakımda yatışında çok etkilendim, çok ilgilendim, çok da istedim yanında olmayı ama o başka bir hastanenin yoğun bakımında yatıyordu. Daha sonra da onu kaybettik. Nur olsun. Ben de bunun bir ahde vefa olduğunu düşündüm. Onunla ilgili bir kitap yazmak istedim. Daha çok okullarda, liseliler, üniversiteler tarafından okunmasına özen göstererek yazdım bu kitabı. Gençler tarafından bilinsin istiyorum. Hakikaten bir Yaşar Kemal geldi bu topraklara. Anlatabilmeyi çok istiyorum ama kelimelerin kifayetsiz olduğu bir yazarımız. İnşallah bundan sonra da hep birlikte bütün gençlerle Yaşar Kemal'i daha çok öğrenip daha çok okuyacağız.